Çengilerde, çalgılarda susu vermedi mi lan? Karıcağız ortalıkta sibek gibi kalı kaldı. Sonra ağlaya ağlaya eve gelmiş karı, biz çoban karısı olduysak insan değmez diye. Akşam Mustafa abinin eve gelmiş, varmış karı ağlıyor. Kız karı ne ağlıyorsun demiş. O da anladı demiş. Bir baktı koyunları gidemeyeceksin gari demiş. Ertesi günü köyün büyükleri hep Mustafa abinin ayağına geldiler. E ne için yavrum? Eskiden hep Mustafa abinin onların ayağına gidiyordu. Açık da onlar geliversin. Sonra ertesi gün Mustafa abin demiş ki şehrin meydanında çengi, çalgıyı kuracaksınız. Benim Ayşe gelin bir oynayacak bir oynayacak demişler. Gitmiş Ayşe almış bütün eşi dostu yanına başlamış oynamaya. Mustafa Emin akşam işten dönmüş gelmiş bakmış karı hala oynuyor. Kız karı demiş hadi yürü ver artık şu anahtarı da eve gidelim, evin anahtarı diyor. Eve göre Ayşe'nin içinde kaldı, kursağında kaldı yavrum oynaması bırakacak mı ya? Oynuyor da oynuyormuş. Bir yandan da Mustafa'ya dönüp çöz de al anahtarı Mustafa Lem, çöz de al diyormuş cavır. Alamadım. Sana bir mesaj. Bu kısa versiyonunu bazı talk show programlarında söyledim. Yaklaşık iki dakikasını. Bu kadarını hatırladığımı ben de bilmiyordum. Şu an ben de kendime şaşıyorum. Bu kadarı yoktu. Tamam. Vallahi bu kadarı yoktu hocam.
Adamcağız kendi hatırlamıyordur o kadar.
Altın kozanın büyüsü diyeceğim ben buna.
Arada